Amerikan hazine tahvillerinde devam eden zayıf oynaklık risk iştahını desteklerken endeksler de genel olarak yüksek seviyelerde kalmayı sürdürüyor. Merkez bankalarının gevşek para politikalarına devam etmesi ve gelişmekte olan ülkelerde aşılamanın zayıf seyrine rağmen küresel toparlanmaya dair beklentiler, doların yılın ilk çeyreğinde gösterdiği hareketliliği göstermemesiyle birleşerek gelişmekte olan ülkeleri destekliyor. Cuma günü açıklanan Amerikan tarım dışı istihdam rakamının da beklentilerin oldukça altında kalması, Fed'in piyasayı destekleyici politikalara devam edeceği şeklinde yorumlanarak risk iştahını daha da yükseltti. Türk hazine ve şirket euro tahvilleri de hafta genelinde alıcılı işlem görerek Nisan ayında başlayan olumlu performansı korudu. Türk hazine euro tahvilleri bir süredir lokallerin desteğiyle güçlenirken yabancıların da aktiviteyi artırmasıyla yükselişini sürdürdü. Lokallerin kısa vade kıymetlerde alımları bu kısmın daha iyi performans sergilemesinde etkili olurken Nisan ayı sonundan bu yana olan performansa baktığımızda getiri eğrisi genelinde 25 ila 35 baz puan aralığında daralma kaydedildi. 5 ve 10 yıl vadeli kıymetlerde getiriler sırasıyla %5.15 ve 6.30 bölgesinde olurken uzun tarafta arzın daha fazla olması ile bu kısım geriden takip etti ve %7 seviyesinin üzerinde kalmayı sürdürdü. Merkez Bankası faiz kararı öncesinde de alım gören kıymetler, faizde değişime gidilmemesi sonrası bir miktar daha alım görse de hareketin devamı Amerikan verileri sonrası gerçekleşti. Ülke risk primi hazine kıymetlerine kıyasla olumlu performansı geriden takip etse de tarım dışı istihdam verisi sonrası daha hızlı daralma gösterdi ve 395 baz puandan işlem gördü. Şirket tarafında ise Nisan ayı genelinde mevcut olan zayıf likidite koşulları artarak devam etti. Hem yerli hem yabancı yatırımcının getiri arayışı ve küresel piyasalarda mevcut olan zayıf para politikası, güçlü nakit pozisyon gibi destekleyici etkenleriyle şirketlere talep devam etti. 2021-25 bandında yabancı, daha uzun vade sermaye benzeri kıymetlerde ise yerli talep öne çıkarken zayıf likidite koşulları ve hazine kıymetlerindeki olumlu performans fiyatları destekledi. 2024-25 vadeli kıymetler 25 baz puan daralırken aktivitenin daha sınırlı olduğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2025 kıymetinde de talep artmaya devam ederek getirileri yaklaşık 30 baz puan aşağı çekti. Pegasus'un ihraç sonrası gösterdiği olumlu performans devam ederken Limakport için de yabancı bankalara ihraç için yetki verildi. Amerikan hazine tahvil getirilerinde hareketlilik ufak istisnalar dışında düşük kalmayı sürdürüyor. Piyasanın artan emtia fiyatları, açıklanan Amerikan ekonomik verilerinde fiyat endekslerinin yükselişini sürdürmesi ve küresel toparlanma kaynaklı enflasyon beklentileri getirilerin genişlemesi için ortam yaratırken, Fed'in para politikasını şimdilik değiştirmeyeceğine dair ısrarlı vurgusu öne çıkarak getirileri baskılıyor. Tarım dışı istihdam verisi sonrası hızlı düşüş göstererek %1.46'ya daralan 10 yıllık tahvil, kısa sürede tekrar yönünü yukarı çevirerek haftalık kapanışı 1.58 seviyesinden gerçekleştirdi ve bir süredir işlem gördüğü 1.55-1.65 bandında kalmaya devam etti. Uzun tarafta ise getiriler %2.15 bölgesine çekilse de gelen satışlar sonrası tekrar %2.30 seviyesinde hareket gerçekleşti.